Merhaba arkadaşlar, ben Samet. Bugün Minecraft'ın ikinci bölümüyle beraberim. Maden kazmıştım. Şuralara kadar gelmiştim. Gece olmuştu. Maden kazmıştık. Ve ben burada demir görmüştüm. Şimdi bu demirleri kazacağım. Ve güzelce, kibarca kazalım. Çok güzel kazdık. Şimdi dışarı çıkayım bir gündüz oldu mu diye. Karanlık hala. Hala karanlık. Creeper var orada. Gel. Ya yüzmesene gerizekalı. Ben sana yüz dedim mi? Gel. Gel. Güzel. Tehlike yaratmadan patlattık onu. Şunu ben şöyle alayım. Beni rahatsız ediyor. Şimdi ben kömür yapmıştım odunlardan. Şimdi bunları buraya koy. 15 tane demiri buraya ver abi. Demir kazdık biz ya. Bayağı bir demir kazdım bak. Şuralardan ben demirler çıkartmıştım. Şimdi buradan şu şekilde devam edelim. Ha, burayı hatırladım, biz maden görmüştük. Hatırladım. Şimdi şurada şu şekilde merdiven yapa yapa. Abi çok karanlık. Şuraya koyuyorum şöyle. İlerleyelim mi? Oğlum zifiri karanlık, hiç de bir şey görünmüyor. Meşalem de az. Kaybolursak ayvayı yeriz.
Demir. Koş abi. Bu kadar mı? Bereket versin, onu da bulamayabilirdik. Deyip buradan mıydı? Oo, lav bulduk, lav buldum. Çok güzel. Kaçıncı katmandayız biz? 46. Oğlum 46'da lav mı buldun lan? Yuh. Şimdi abi biz buradan nasıl geçeceğiz ya? Ben parkur hiç sevmem. Ya senin bitti. Koş abim, koş koş. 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 Bunlar erimeden şunu da atayım. Ve kömür boşu boşuna gitmeden şunu da atayım ben hemen. Ve çok güzel. Nerede nerede nerede? 15 demir oldu. Şimdi ben bir tane demir balta yapayım abi. Böyle şunları şu şekilde ayarlayalım. Burada bu şekilde yaşayacağız. Ama bir süreliğine. Ondan sonra lüks ev yapacağız. Göreceksiniz zaten. Bir sopa yapalım. Job yapalım bir. Bu job'tan balta yapalım. Bu baltayla odun kazalım. İhtiyacımız oluyor da ama diyecek bir şey bulamıyorum ya. Yağmur yağdı. Bunun hassasiyeti de çok kötü ama ya. Böyle oynayamam ben. Acıkmışız da lan zaten. Onun da farkında değilim. Ama ben koyun moyun öldürecektim. Değil mi? İlk önce bence koyunu öldürelim. Yatak olsun ya. Beklemek istemiyorum artık gece. Bir kere bekledim zaten. Başka da beklemedim de beklemeyi sevmiyorum. Hoşuma gitmiyor. Sabırsızım ben. Sabır yok bende. Ya abim eti. Heh, karnın doydu mu? Aç. Bir tane bitrek yedim. Daha doymadın mı? Aç köpek.
Çık abi buradan. Çık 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 çık. Ben çıksana. Şöyle kuş bakışıyla bakalım ne. Ama bakar mısın? Şunun güzelliğine bakar mısın? Allah'ım ya Rabbim. Öf öf öf. Böyle bir ev olamaz. Yok böyle bir ev ya. Bunun güzel gözüküyor ama ha. Bak. İçi bu kadar çok küçük olabilir. İçi küçük. Bakın. Ama içine girdi mi? Bak gittikçe gidiyor. Alta gittikçe gidiyor. İşte. Şimdi biz koyun öldürecektik. Nerede koyunlar? Şunu keselim ya. Çok güzel duruyor bu. Koyun. Abi kaybolmak da istemiyorum. Kayboluruz bize. O zaman ayvayı yeriz. Bunlardan alalım. Tamam. Çok şık bir giriş. Şimdi abicim ben şunu da ısıt. 4 tane yap bunlardan. Ananı. Benim ayvayı yedik Enderman. Enderman mı diyor ya siyah şey. Öyle olması lazım. Fazla da açmıyorum sesi ya. İyi olmuyor. Videoda sesim şey geliyor. Bozuk geliyor. Nereye koyabiliriz? Sandık gözükmüyor. Niye?
Niye gözükmüyor? Hadi nereye koydum ben sandığı? Hastir. Nereye koydum ben sandığı? Hadi abim ayva yedik. Hah, buldum. 8 saatte gidiyor lan az değil. Burada açılmıyor. Gece de oluyor. Çok iyi. Abi şunu da şu şekilde koy. Tamam mı? İşte koy şunu. Heh. Görünmez bir kapı. Ne güzel. İstediğim zaman kullanabiliyorum. Evet arkadaşlar, 10 dakika oldu. Bu videoda bu kadar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki bir Minecraft videosunda görüşmek üzere.